English-Turkish Phrasebook, Sightseeing and Direction Phrases in English. Do you know how to get there? Oraya nasıl gidileceğini biliyor musun? Yes, I do slash no, I don't. Evet biliyorum ya da hayır bilmiyorum. Excuse me, could you show me how to get to Blue Street, please? Affedersiniz, Blue Caddesi'ne nasıl gidileceğini gösterebilir misiniz? Excuse me, what's the best way to get to this address? Affedersiniz, bu adrese gitmenin en iyi yolu nedir? Excuse me, what's the best way to get to the supermarket? Affedersiniz, süpermarkete gitmenin en iyi yolu nedir? How are you going there? Oraya nasıl gideceksin? I'm going to take a taxi. Taksi tutacağım. I'm going by bus. Otobüsle gideceğim. My father will give me a ride. Beni oraya arabasıyla babam bırakacak. I'm going to walk. Yürüyerek gideceğim. Where are you going? Nereye gidiyorsun? I'm going to the supermarket. Süpermarkete gidiyorum. I'm going to the drugstore. Eczaneye gidiyorum. I'm going to work. İşe gidiyorum. I'm going for a walk. Yürüyüşe çıkıyorum. Is it far from here? Orası buraya uzak mı? Yes slash no slash I don't know. Evet ya da hayır ya da bilmiyorum. How far is it from here? Orası buraya ne kadar uzakta? It's only about ten minutes from here by walking. Yürüyerek on dakika uzaklıkta. It's about fifteen kilometers from here. Orası buradan yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta. I couldn't find this on the map. Bunu haritada bulamıyorum. Did you have trouble getting here? Buraya gelmede zorluk çektin mi? No, your directions were very clear. Hayır, yol tarifin oldukça açıktı. No, I didn't have any problem. Hayır, hiç problem yaşamadım. Yes, I did. Evet, problem yaşadım. It's about two hours drive from here. Arabayla yaklaşık iki saat uzaklıkta. Officer, I think I'm lost. Memur bey, sanırım kayboldum. What's the best way to get to this address? Bu adrese gitmenin en iyi yolu nedir? Can you help me? Bana yardım edebilir misiniz? I have a map. Haritam var. Can I give you a ride to school? Seni okula arabayla bırakabilir miyim?
If it's not too much out of your way. Eğer senin yoluna çok ters değilse. Thanks a lot for the ride. Goodbye. Çok teşekkürler. Hoşça kal. No thanks. I like going to school by walking. Hayır, teşekkürler. Okula yürüyerek gitmeyi seviyorum. Excuse me. Could I ask you something? Affedersiniz, size bir şey sorabilir miyim? I lost my way. Yolumu kaybettim. Is there a drugstore around here? Buralarda eczane var mı? Is there a hospital around here? Buralarda hastane var mı? Is this the way to the amusement park? Luna Park'a giden yol bu mu? Could you tell me how to get to the Central Park by car? Arabayla Central Park'a nasıl giderim? Could you tell me how to get to the Central Park on foot? Yürüyerek Central Park'a nasıl giderim? What's the quickest way to the school? Okula en kısa yol nedir? Could you point it out on the map? Bana haritada gösterebilir misiniz? My children are entered on this passport. Çocuklarım bu pas pasaport ile giriş yapıyorlar. I'm sorry, but I don't know my way around here. Üzgünüm ama yolumu bulamıyorum. You're welcome. Bir şey değil. Can we walk there? Oraya yürüyerek gidebilir miyiz? We are lost. Kaybolduk. Is this the right way to the church? Bu kiliseye giden yol mu? Can you show me on the map? Haritada gösterebilir misiniz? You are going the wrong way. Yanlış yolda gidiyorsun. You have to go back to Clinton Street. Clinton Caddesi'ne geri dönmelisin. When you get there, ask again. Oraya vardığında tekrar sor. How many kilometers to the next gas station, please? Benzin istasyonuna kaç kilometre uzaktayız? I would like twenty liters of unleaded gas, please. yirmi litre kurşunsuz benzin istiyorum lütfen. Excuse me, how do I get to the airport? Havaalanına nasıl giderim? Keep straight on, after the supermarket turn right. Düz git, süpermarket marketten sonra sağa dön. Is it far? Uzak mı? No, five minutes by driving. Hayır, arabayla beş dakika. Thank you. Teşekkürler. There, on the left. Orada, solda. Where can I buy bus tickets? Nerede otobüs bileti alabilirim? Over there, at the ticket machine. Orada, bilet makinesinde. Where is the tourist office? Turist bürosu nerede? Do you have any leaflets? Hiç broşürünüz var mı?
Are there any excursions? Hiç geziniz var mı? We'd like to go to the seaside. Deniz kenarına gitmek istiyoruz. How much does it cost to get in? İçeri girmek kaç para? Are there any reductions for children? Çocuklar için indirim var mı? Is there anything for children to do? Çocuklar için yapacak bir şeyler var mı? Hi, Green Street. Do you know where it is? Merhaba, Green Caddesi. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Sorry, never heard of it. Üzgünüm, hiç duymadım. Hi, can you tell me where Green Street is? Merhaba, Green Caddesi nerede? I'm a stranger here too. Ben de buranın yabancısıyım. Where? Nerede? Which direction? Hangi yönde? Around the corner. Köşede. Left at the first traffic lights. İlk trafik ışıklarından sola dön. Then it's the second street on the right. Sonra sağdaki ikinci cadde. I'm interested in seeing the old town. Eski kenti görmeye meraklıyım. Are there guided tours? Rehberli turlar var mı? I'm sorry. It's fully booked. Üzgünüm, hepsi rezerve oldu. Can we book tickets for the concert here? Buradan konser için bilet rezerve edebilir miyiz? Yes, in what name? Evet, isim nedir? Which credit card? Hangi kredi kartı? That was really impressive. Gerçekten harikaydı. What is this building? Bu bina nedir? What is that building? Şu bina nedir? What time does it open? Saat kaçta açılıyor? What time does it close? Saat kaçta kapanıyor? Can I park here? Buraya arabamı park edebilir miyim? Are we on the right road for İzmir City? İzmir'e gitmek için doğru yolda mıyız? How many kilometers is it to Disneyland? Disneyland'e kaç kilometre var? It's fifty kilometers away. elli kilometre uzaklıkta. How far is the next village? Bir sonraki köy ne kadar uzakta? Where can I find this address? Bu adresi nerede bulabilirim? Can you show me on the map? Bana haritada gösterebilir misiniz? How do I get to the gas station? Benzin istasyonuna nasıl gidebilirim?
I want to go to the city library. Şehir kütüphanesine gitmek istiyorum. Can I walk there? Oraya yürüyerek gidebilir miyim? Is it far? Uzak mı? Is it near? Yakın mı? Is it far from here? Buradan uzak mı? Is it near here? Buraya yakın mı? It's not far. Uzak değil. Go straight ahead. Dosdoğru git. Turn left. Sola dön. Turn right. Sağa dön. Excuse me, how do I get to the bus station? Otobüs terminaline nasıl giderim? Hi, I'm looking for Gül Sokak. Merhaba, Gül Sokağı arıyorum. Sorry, never heard of it. Üzgünüm, hiç duymadım. Hi, can you tell me where Gül Sokak is? Merhaba, Gül Sokak nerede acaba? I'm a stranger here too. Ben de burada yabancıyım. Right at the second traffic lights. İkinci trafik ışıklarından sağa dön. Where? Nerede? Which direction? Hangi yönde? Are there any good beaches around here? Buralarda iyi bir plaj var mı? Can I visit in a wheelchair? Tekerlekli sandalyede ziyaret edebilir miyim? What's on at the cinema? Sinemada ne var? Where can I get a taxi? Nereden taksi bulabilirim? Excuse me, where is Green Park Golf Club? Affedersiniz, Green Park Golf Kulübü nerede? Excuse me, where's the Tourist Information Office? Affedersiniz, turist danışma bürosu nerede? Excuse me, where's the bus station? Affedersiniz, otobüs terminali nerede? Excuse me, where's the train station? Affedersiniz, tren garı nerede? Excuse me, where's the police station? Affedersiniz, karakol nerede? Excuse me, where's the harbor? Affedersiniz, liman nerede? Do you know where there is a supermarket? Nerede süpermarket var biliyor musunuz? Do you know where the Turkish Embassy is? Türk Konsolosluğu'nun nerede olduğunu biliyor musunuz? Do you know where the German Embassy is? Alman Konsolosluğu nerede biliyor musunuz? Excuse me, could you tell me how to get to the Hilton Hotel? Affedersiniz, Hilton Oteli'ne nasıl gidebilirim?
Excuse me, do you know where the post office is? Affedersiniz, postanenin nerede olduğunu biliyor musunuz? Is there an exchange office near here? Yakınlarda döviz bürosu var mı? Is there a cash point near here? Yakınlarda bankamatik var mı? Is there a bank near here? Yakınlarda banka var mı? Is there a supermarket near here? Yakınlarda süpermarket var mı? Is there a hairdresser near here? Yakınlarda kuaför var mı? Is there a chemist near here? Yakınlarda eczane var mı? I'm sorry, I don't know. Üzgünüm, bilmiyorum. Sorry, I'm not from here. Üzgünüm, buradan değilim. I'm looking for this address. Bu adresi arıyorum. Are we on the right road for West, West Park? West Park'a giden yol bu mu? Are we on the right road for Istanbul? İstanbul'a giden yol bu mu? It's on the corner of the street. Caddenin köşesinde. It's over there. İşte orada. Excuse me, which bus goes to the center? Affedersiniz, şehir merkezine hangi otobüs gidiyor? Number twenty-nine. yirmi dokuz numara. Where's the bus stop? Otobüs durağı nerede? Are there any good concerts on? Hiç iyi konser var mı? What's on at the cinema? Sinemada ne var? When does the film start? Film saat kaçta başlıyor? How much are the tickets? Biletler kaç para? Hi, I am looking for Green Street. Merhaba, Green Caddesi'ni arıyorum. Where do we get the tickets? Nereden bilet alıyoruz? Just pick them up at the entrance. Girişte alıyorsunuz. Is it open on Sundays? Pazarları açık mı? How much is it to get in? İçeri giriş kaç para? Are there reductions for groups of ten? on kişilik grup için indiriminiz var mı? Do you have a map? Haritanız var mı? Can you show me on the map? Haritada gösterebilir misiniz? It's this way. Bu yoldan. It's that way. Şu yoldan. You are going the wrong way. Yanlış yolda gidiyorsunuz. You are going in the wrong direction. Yanlış yolda gidiyorsunuz. Take this road. Bu yoldan gidin. Go down there. Oraya inin. Take the first on the left. Soldan ilk araya girin. Take the second on the right. Sağdan ikinci araya girin.
Turn right at the crossroads. Kavşaktan sağa dönün. Continue straight ahead for about a kilometer. Yaklaşık bir kilometre kadar düz devam edin. Continue past the fire station. İtfaiye binasını geçin. You'll pass a pharmacy on your left. Sol tarafta bir eczaneyi geçeceksiniz. Keep going for another five kilometers. beş kilometre daha gidin. Keep going for another hundred meter. yüz metre daha gidin. Keep going for another kilometer. Bir kilometre daha gidin. It'll be on your left. Solunuzda olacak. It'll be on your right. Sağınızda olacak. It'll be straight ahead of you. Tam önünüzde olacak. How far is it? Ne kadar uzakta? How far is it to the City Museum? Şehir, şehir müzesine ne kadar uzaklıkta? How far is it to the airport? Havaalanına ne kadar uzakta? How far is it to the airport from here? Buradan havaalanına ne kadar uzaktayız? How far is it to the beach from here? Plaj buraya ne kadar uzakta? Is it far? Uzak mı? It's not far. Uzak değil. It's quite close. Oldukça yakın. It's quite a long way. Oldukça uzun bir yol. It's a long way on foot. Yürüyerek uzun bir yol. It's a long way to walk. Yürümek için uzun bir yol. It's about a kilometer from here. Buradan yaklaşık bir kilometre uzaklıkta. Follow the signs for the town center. Şehir merkezi için tabelaları takip edin. At the second traffic lights, turn left. İkinci trafik ışıklarında sola dön. Go under the bridge. Köprünün altından git. Go over the bridge. Köprünün üstünden git. Straight ahead. Dümdüz. Traffic light. Trafik ışığı. Overpass. Üst geçit. Left. Sol. Intersection. Kavşak. Tunnel. Tünel. Bridge. Köprü. Right. Sağ. Street. Cadde. Arrow. Ok. Grade crossing. Hemzemin geçit. At the corner. Köşede. Building. Bina. River. Nehir. Over there. Orada.
Further, daha ileri. Back, geri. Opposite, karşısında. Near, yakın. In front of, önünde. On the left, solda. Next, bir sonraki. On the right, sağda. Just after, hemen sonra. Street, cadde. Art gallery, sanat galerisi. Bank, banka. Church, kilise. The Ministry of, bakanlığı. Mosque, cami. City Center, şehir merkezi. French, Fransız. German, Alman. Turkish, Türk. Swedish, İsveç. Italian, İtalyan. Russian, Rus. American, Amerikan. Japanese, Japon. British, İngiliz. Spanish, İspanyol. Bulgarian, Bulgar. Dutch, Hollandalı. Embassy, konsolosluk. Hotel, otel. Market, pazar. Museum, müze. Police, polis. Post office, postane. Toilet, tuvalet. Consulate, konsolosluk. Information office, danışma bürosu. Parliament, parlamento. Airport, havaalanı. Station, istasyon. Bridge, köprü. District, mahalle. Road, yol. Suburb, varoş. Town, kasaba. Village, köy. At the next corner, bir sonraki köşede. At the traffic lights, trafik ışıklarında. Behind, arkasında. One way street, tek yönlü cadde. North, kuzey. South, güney. East, doğu. West, batı. Town center, şehir merkezi. Bus stop, otobüs durağı. Underground, metro. Hospital, hastane. Public library, halk kütüphanesi. Post office, postane. Keep off the grass, çimenlere basmayınız. Wet paint, ıslak boya. Look left, sola bak. Thanks for watching.